Egonomi'ye hoş geldiniz sayın izleyiciler. Her çarşamba olduğu gibi bu çarşambada ekonomi, toplum ve insana dair her şeyi konuşmaya devam ediyoruz. Bugün çok kıymetli bir konuğumuz var. Ege Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Uluslararası İlişkiler Bölümü Öğretim Üyesi Yardım Doçent Doktor Sayın Altuğ Günal'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Altuğ Hocam.
Hoş bulduk.
Bugün biraz farklı bir konu üzerinde konuşacağız. Salgın hastalıklar, bu, bu çerçevede özellikle AIDS'in e, toplumsal, ekonomik ve siyasal boyutları üzerine duracağız. Altuğ Hocam, şimdi bizim programımızın sloganı ekonomi, toplum ve insana dair her şey ve bugün konuşacağımız e, konu tam olarak mikro düzeyde başlayıp makro boyutlara kadar ulaşıyor. Hem ekonomik hem toplumsal e, hem de e, siyasal boyutları var. O yüzden ben vakit kaybetmeden sözü size bırakayım e, ve birlikte tartışarak devam edelim.
Tabii bulaşıcı hastalıklardan ve AIDS'ten bahsedeceğiz ama daha çok işte siyasi boyut, yani dünya siyasetine etkisinden, toplumsal etkisinden bahsedeceğiz. Çünkü burada tıp fakültemiz varken, değerli hocalar varken zaten ukalalık yapmış oluruz daha ilerisine gidersek. Şimdi e, güvenlik özellikle Soğuk Savaş yıllarında ve geleneksel olarak da e, devletin güvenliği olarak algılanırdı eskiden. Ve e, devletin de vatandaşlarını dışarıdan gelecek tehditlere karşı koruması olarak bakılırdı. Fakat özellikle Soğuk Savaş'ın bitmesi sonrasında daha çok insan güvenliği de öne çıkmaya başladı. Yani devlet kadar bireylerin güvenliği de bir o kadar öne çıkmaya başladı. Biz bu konuda dersler yapmaya başladık. Uluslararası ilişkiler daha çok ilgilenmeye başladı. Ve bu insan güvenliğini etkileyen, ilgilendiren, çok sayıda ölüme neden olan temel şeylerden bir tanesi de bu salgın hastalıklar malum. Ve aslında bu yeni bir şey de değil çünkü insanlığın ortaya çıkmasıyla beraber bunların da başladığı zaten e, bilim adamları tarafından ortaya konmuş durumda. Öyle ki bazı uygarlıklar toptan yok oluyor bu salgın hastalıklar neticesinde. En ünlüsü de vebadır herhalde. Avrupa nüfusunun bin üç yüzlerde e, yarısını ortadan kaldırıyor. Yani bugün A B nüfusunu tamamını bile saymayalım. A B nüfusunun yaklaşık beş yüz milyon olduğunu düşünürsek, düşünün ki iki yüz elli milyonu bir hastalıktan ortadan kalkıyor. Yani korkunç bir şeyden bahsediyoruz aslında.
Tabii bunun toplumsal ve ekonomik boyutları da beraberinde zincirleme etkiler getiriyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Onlardan da bahsetmeye çalışacağız zaten. Bu keşifler, Kristof Kolomblar ve diğer e, kaşiflerin de aslında e, bu yeni dünyaya beraberinde hastalıkları da götürmesi. Orada çok sayıda, e, yani yeni dünyada doksan milyon insanın ölümünü beraberinde getiriyor. Hispaniola'da e, neredeyse tüm ırk ortadan kalkacak. Bu yeni gelen bulaşıcı hastalıklar neticesinde. Siz tabii şeye çok önem veriyorsunuz doğal olarak, biz de veriyoruz. Yani ticaret artıyor, hı hı. sınırların geçirgenliği artıyor.
Daha çok mal hizmet ihraç ediyoruz, ithal ediyoruz ama aynı zamanda daha çok hastalık da ithal ve ihracatta bunun artık beraberinde gelmeye başlıyor.
Evet.
Mesela bin dokuz yüz on sekizdeki grip salgınında daha çok İspanyol gribi olarak da adlandırılıyor. Çeşitleri de var. Ee, yaklaşık yirmi milyon insan hayatını kaybediyor bin dokuz yüz on sekizde.
Çok korkutucu bir rakam bu.
Bu rakam neden de önemli? Çünkü Birinci Dünya Savaşı'ndan bahsediyoruz.
Hı hı.
Yani insanların silahlarıyla, bombalarıyla birbirlerini öldürebildiğinden daha fazlasını bir salgın hastalık aslında gerçekleştirmiş oluyor. Yani biz uluslararası ilişkiler bölümü olarak özellikle savaşlar üzerine çok duruyoruz. Bütün derslerimiz bunun ağırlığı. Benim başlı başına savaşlar üzerine bir dersim de var. Fakat aslında biraz galiba e, bunun önemini gözden kaçırıyoruz gibi. Gerçekten başka örnekler de vereceğim. Savaşlardan daha büyük felaketlere yol açıyor. Çiçek hastalığı bin yedi yüzlerde elli milyon, yirminci yüzyılda ise üç yüz ila kimi kaynaklara göre beş yüz milyon insanı öldürüyor. Yani rakamlar anormal dikkatinizi çekerse. Bugün ağırlıklı olarak bahsedeceğimiz AIDS de yani Dünya Sağlık Örgütü'nün rakamlarına göre kırk milyona yakın kişinin de hayatına mal oldu. Hiçbir savaşta böyle bir şey yok. kırk milyon, yani inanılmaz rakamlardan bahsediyoruz. Hastalık neden yayılıyor? Tam bizim konumuz ve alanımız değil ama herhalde bizi ilgilendirecek boyutu şehirlerin şehirleşmenin artması, şehirlerin genişlemeye başlaması. Hem biz artık daha iç içe yaşıyoruz hem de aslında hayvanların, diğer canlıların alanlarına da müdahale ettiğimiz için onlarla temasımız da arttığı için herhalde.
Ekonomi büyüdükçe tarım arazilerini de yok ederek, birazcık daha orman sınırlarını da alarak.
Aynen. Aynen öyle. Hem onların alanlarına girdik hem çok iç içeyiz.
Evet.
Apartmanlar gittikçe yükseliyor vesaire. Sokaklarda birbirine sürtmeden yürüyemez hale geliyorsun artık.
Hı hı.
E, tabii diğer boyutu da fakirlik. Yani onun da getirdiği kötü beslenme. Özellikle bağışıklık sistemi çöktüğü anda en basit hastalık bile işimizi bitirir hale geliyor ki.
Şunu hatırlıyorum ben, sözünüzü kesiyorum ama e, Dünya Bankası rakamlarına göre hani fakirlik e, ve bu bulaşıcı hastalıkların tabii ki hani birbirleriyle etkisi var.
Hı hı. Estağfurullah.
Yayılımını hızlandırıyor ya da işte tedavi süreçlerini e, yavaşlatıyor. Yaklaşık iki buçuk milyar insan, yanlış hatırlamıyorsam iki doların altında bir gelirle e, yaşamını devam ettirmeye çalışıyor.
Bu adam nasıl yemek, evet, nasıl kendini koruyacak şekilde besin alsın ki vakit kalırsa inşallah birazdan bu ilaçların rakamlarından, fiyatlarından da bahsedeceğiz.
Dolayısıyla hani etkileri, evet. Hı hı.
Normal koşullarda mümkün değil. Bir de en çok etkilenen ülkeler tahmin edersiniz ki gelişmekte olan, gelişme, az gelişmiş ülkeler. Burada bir diğer sorun da çok fazla çatışmanın da yaşanması.
Evet.
Yani insanlar çoğunlukla yemek bulabildiğine, ölmediğine şükrediyor. Değil ki iyi beslenebilsin. Bunların siyasi sonuçları da oluyor. Hatırlarsanız iki bin iki yılında sars çok meşhurdu. Çin'de ortaya çıktı.
Çin'de. Hı hı.
Ve e, ilk başta saklamayı tercih ettiler dünya gündeminden, Dünya Sağlık Örgütü'nden sakladılar. Sonrası felaket oldu. Aslında bunu yaparak dünya e, barış ve güvenliğini tehdit altına, dünya sağlığını tehdit altına bıraktılar ve nihayetinde siyasi sonuçları oldu. Birçok insan görevden alındı, bakan da dahil olmak üzere. E, rejime, siyasilere güven ortadan kalktı ve Çin e, herhalde Tiananmen Meydanı olaylarından sonra görmüş olduğu en büyük siyasi krizi bir salgın hastalık neticesinde de yaşamış oldu. E, tabii hükümetler daha fazla dahil olmaya başladı. Çünkü hükümet çok acil önlem almazsa bu e, hastalıkların yayılmasına bu sefer e, hiç baş edilemez hale geliyor. O yüzden aynen bir an önce müdahale etmesi lazım.
Tabii boyutları değişiyor ve gelişiyor.
Ortak karar lazım. Daha fazla bütçe ayırması lazım. Ee, özellikle çiçek hastalığı, e, birazdan detayını da veririz. Bu konuda e, bir şey oldu, atlama taşı, sıçrama taşı olmuş oldu. Ki çiçek hastalığının mağdurları birçok ünlü de var. Yani George Washington, Abraham Lincoln, Stalin daha ünlü bir isim belki, Ramses beşincisi. E, İngiltere krallarından hanedanların son bulmasına neden oldu. Meşhur şey hikayesi vardır, bilirsiniz büyük ihtimalle. Tudors'ları bilir misiniz?
Hı hı.
Hem çok filme konu oldu hem diziye konu oldu.
Evet, evet. Hı hı.
sekizinci Henry mesela hep bir erkek çocuk istedi. Bunun için birçok evlilik yaptı. Fakat Papa e, e, abisinin karısıyla evlenmesine müsaade etmemişti. İşte çocuklarınızı lanetler, çocuğunuz olmaz vesaire diyerek. O dinlemedi, kendi kilisesini kurdu vesaire, evlendi. Birçok eş değiştirdi ama bir türlü erkek çocuğu olmadı. Nihayet sanırım üçüncüsünde bir erkek çocuğa sahip oldu Edward.
Hı hı.
E, onu da çiçek hastalığından kaybetti.
Lanet gerçekleşti.
Aynen, aynen Papa'nın laneti belki de e, gerçekleşmiş oldu. Ee, tabii sanayileşmiş devletlerde çiçek hastalığını bin dokuz yüz otuzlarda büyük oranda çözdüler.
Hı hı.
Fakat fakirler yine her zamanki gibi bu işi çözemedi. bin dokuz yüz kırk sekiz yanlış hatırlamıyorsam Dünya Sağlık Örgütü kuruldu. Onun öncelikli amaçlarından bir tanesi de bu çiçek hastalığıyla mücadeleydi malum.
Hı hı.
Ve e, aslında ilk başta bir aşı buldular. Fakat onu e, çok erken bozulduğu için bir türlü ulaştıramadılar bu fakir bölgelere. Sonra işte birçok üniversite araştırmacı devreye girdi ve bunu birisi sonunda dondurmayı başardı. Ve daha uzaklara ulaştırmayı da başardılar. Ama bu sefer özellikle Afrika'nın içerisindeki tehlikeli bölgelere nasıl ulaştıracağız derdi. Bir kere çatışma var devamlı. Çetelerin biri tarafından soyulmamak bir mucize. Onun dışında halen bir yaban hayat var. Yani resmen aslanın üstünden atla, timsahın yanından geç. E, dereleri aynen.
Götürenin de güvenliği tabii ki. Hı hı.
E, yani kendilerini de tehlikeye atarak bu insanlar, e, fedakar insanlar, Doctors Without Borders'lar vesaireler e, bu işleri e, çözmekte elinden geleni yaptılar ve nihayet bin dokuz yüz yetmiş yedide Somali'de son örnek görüldü. Onu da tedavi ettiler. Belki de e, doktor hocalarımız çok daha iyi bilir ama insan eliyle ortadan kaldırılan tam anlamıyla herhalde ilk ciddi hastalık vakası olarak da e, tarihe geçmiş oldu. Tabii AIDS e, daha çok bahsedeceğimiz mesele e, daha ünlü. Yani herkes AIDS'ten haberdar. E, ama nasıl bulaşacağından haberdar değil mesela. Yani bir AIDS'li gördüğü anda korkmaya başlıyor insanlar. Çocuklarını okuldan alıyor falan. Çok ciddi travmatik bir mesele aynı zamanda. Başlangıçta belki biliyorsunuz eşcinsel kanseri olarak adlandırıldı.
Evet.
Çünkü sadece eşcinseller arasında görülüyor. Sonrasında fark ediyorlar bunun onlardan ibaret olmadığı ve adını AIDS koymaya başlıyorlar. Şimdi H I V ile AIDS karıştırılıyor. Yine doktor hocalarım beni affetsin.
Evet, genel olarak.
Ama çok basitçe şöyle netleştirmek lazım. H I V virüsün kendisi. Yani bu bağışıklık sistemimizi çökertecek olan virüsün kendisi. Bunun başlattığı hastalığın nihai aşaması, yani sonu artık en kötü bizi bitirdiği durumun adı ise AIDS. Yani artık savunma sisteminin tamamen çöktüğü nokta. Yani H I V olan, H I V kapan herkes AIDS olacak diye bir şart yok. Ama AIDS'li herkeste H I V var anlamına geliyor.
Evet.
Ee, yani bağışıklık sistemimizle doğrudan ilgili bir şeyden bahsediyoruz aslında. Nasıl ortaya çıktı? Çok tartışmalı ama tartışma neredeyse şu konuda kalmadı. Şempanzeden bir şekilde insana bulaştı. Ama insanlar yıllardır zaten maymunlarla hı hı. ya da bayağı şempanzelerle iç içe. Neden bin dokuz yüz ellileri buldu da öncesinde bulaşmadı? Yine çok tartışmalı. Ama en güvenilir ya da en çok inanılan e, teori e, bir çocuk çiçek aşısının e, yapılması, yani onun için e, maymun hücrelerinin kullanılmış olması. Nitekim bunları şeyde e, Afrika'da çocuklar üzerinde deniyorlar. Ve zaten ilk e, şey bin dokuz yüz elli dokuzda Kongo'da ortaya çıkıyor. Yani teşhisi orada yapıyorlar. Ve e, bu aşının da yapıldığı yer, aslında ilk yapıldığı yerlerden bir tanesi. Yani kuvvetle muhtemel bu çocuk felci aşısını e, yapmak için uğraşırlarken AIDS'in insana geçmesine de neden olmuş oldular. Nasıl yayıldı? İnsanların en çok bildiği versiyon tabii ki cinsel ilişki, korunmasız ilişki sayesinde ama e, bir diğer versiyon yine fakirlikle ilgili. Hı hı. Yani bu yapısal eşitsizlikler ister istemez hastalıkları bile insan güvenliğini de etkiliyor.
Tetikleyici rol oynuyor.
E, neden? Şırınga meselesi. E, insanlar çok çaresiz ve fakir olduğu için aynı şırıngayı çok sayıda insan üzerine kullanmak, yani ilaçlar için kullanmak zorunda kaldılar.
Hı hı.
E, hatta öyle ki ilacın bir kısmını bir hastaya, diğer kısmını diğer hastaya, kalanı dibini de böyle başka hastaya bile kullanmak zorunda kaldılar. Öyle olunca da işte o şırıngalar bunun çok daha hızlı şekilde ne yazık ki bulaşmasına da neden olmuş oldu.
Hı hı.
Tedavisi var mı? Yani Mars'a koloni kurmaktan bahsediyoruz biliyorsunuz. Hatta kurallarını falan çekiyorlar şu anda.
Tabii.
Kimler gidecek falan tartışılıyor.
Hı hı.
Hatta Big Brother falan. Yani izleyeceğiz televizyonda Mars'ta şu anda.
Tabii tabii yarışmalar olacak büyük ihtimalle, evet.
Ha, orada yaşanacak, biz izleyeceğiz. Ama halen AIDS'e bir çözüm yok. Ama şunu yapmayı başardılar şükür ki H I V'i yavaşlatabiliyorlar.
Hı hı.
Yani onu kaptıktan sonra En azından AIDS'e dönüşmesini engellemek ya da çok yavaşlatmak. En azından antiretroviral terapi dedikleri e, terapi sayesinde en azından sağlanmış durumda.
Hı hı.
Ve şu, şunu da sağlamış oluyor. E, normal bir hayat yaşaması çok zordu bunu kapan insanın.
Hı hı.
Yani dışlanmanın dışında mesela nasıl evlenecek, kim evlenir diye endişeleri vardı. Çok büyük oranda evlilikle, yani eşine bulaştırmayı engellemiş oldular bu ilaçların gelişmişti sayesinde.
Bu çok büyük bir adım çünkü hem sosyolojik hem de psikolojik etkileri çok fazla.
Evet. Kesinlikle. Yani intihar edeyim kurtulayımdan artık bir hayat kurabileceğime geliyor ve çocuğa bulaşmasını da çok büyük oranda ortadan kaldırmış oldular şükürler ki anneden bebeğe geçişi de azal.
Hı hı. Hı hı. Evet evet erken aşamada galiba.
Evet, kesinlikle çok önemli bu. Ee, zenginler gene çözdü bu işi. Yani artık AIDS'ten ölüm güçlü devletlerde çok az ama fakirler yine ne yazık ki bununla baş etmek zorunda ki yüzde doksan beş zaten buralarda.
Dönüyoruz dolaşıyoruz gene her konuda gelir eşitsizliğine.
Yine oraya geliyor. Yani ekonomik gelir eşitsizliği her şeyin başı. Hı hı. Askeri güvenliğin de başı, sağlığın da başı, her şeyin başı ne yazık ki. Ee, ve detaylandırırsak bu ilaçlar çok pahalı.
Evet.
Belki birazdan detayına da gireriz. O yüzden de Afrika'da zaten yemek, küçücük azıcık bir yemek bulduğunda şükreden insanların bir de bu çok pahalı ilaçlara kavuşması ne yazık ki kolay değil.
Hı hı.
Üstelik yirmi otuz tane hapı aynı anda kullanması gerekiyor.
Evet.
Biraz daha gelişti şimdi ama özellikle eskiden yirmi otuz hapı hiç aksatmadan kullanacak. Vücut ona tepki vermeyecek, yani yan etkilerini düşünün. Ee, baş ağrıları, kusmalar, her türlü halsizlikler vesaireler. Yani bunlarla baş edecek ve e, bütün bunları atlatırsa iyileşmesi mümkün olacak ama çok zor. Şimdi e, sizin alanınıza da aslında girmiş olacağım otomatik olarak çünkü ilaçtan oluşmuyor tedavi süreci.
Evet evet.
Yani e, çok sağlam bir beslenme ile de beraberinde gitmesi lazım. Bu adam iki dolardan bahsedeceğiz yani.
Evet.
Biliyor musunuz rakamları bilmiyorum.
İşte iki buçuk milyar e, civarında insan, tabii iki doların altında, ya, yanlış hatırlamıyorsam da iki milyar insan bir doların altında yaşıyor.
Yani ki Afrika'da bu daha da ciddi.
Bu rakamlar evet Afrika'da daha da ciddi boyutlarda.
Daha da kötü. Sub-Saharan dediğimiz sahra altında daha da korkunç.
Evet, aynen. Hı hı.
Şimdi bu adam varsayalım ki bu çok pahalı olan ilaçlara ulaştı. Yani yardım kuruluşları, ilaç firmaları bazen kendileri de ücretsiz sağlıyor bunu.
Hı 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 hı.
Ama eğer ki bunu çok iyi beslenmeyle desteklemediyse yine kurtarma şansı yok ne yazık ki.
Evet, evet. Bu ilaç firmaları konusunda da hani özellikle fikri mülkiyet haklarında e, biz uluslararası iktisat derslerinde özellikle e, tarife dışı engeller diye, yani korumacılık politikaları altında nasıl korumacılık politikaları uygulanıyor kısmında fikri mülkiyet hakları da tarife dışı engeller olarak e, bahsediyoruz.
Hmm. Evet.
E, tabii işte patentler, markalar, lisanslar, bunlar fiyatların yükselmesi.
Çok büyük davalar açıyorlar eğer daha ucuza üretilirse.
Tabii tabii iki tane temel sorun üzerinden derslerimizde de konuşuyoruz. Bunların bir tanesi işte fikri mülkiyet haklarının yan etkisi olarak tabii ki e, işte sahte ürünlerin ortaya çıkışı süreci hızlanıyor ve daha fazla olmaya başlıyor. İkincisi de bazı sektörlerde, ki bunların içerisinde ilaç sektörü de var, fiyat yükselmesi hani etikle etik tartışması yaratıyor. Yani yüksek fiyatlar kimlere ulaşacak? Zaten işte e, Bu tarz hastalıklar, yani yüksek maliyetli olan hastalıklar genelde düşük gelir seviyesine sahip olan kişilerde. Yanlış hatırlamıyorsam özellikle doksanlarda böyle iki binlerin başlarında Dünya Sağlık Örgütü ilaç firmaları e, bayağı ciddi tartışmalar olmuştu bu konularda.
Hı hı.
E, o yüzden yani patentler evet gelişim için savunuyorlar bildiğim kadarıyla.
Şimdi haklısınız ve buradan yola çıkarak komplo teorileri de e, çok fazla dillendiriliyor.
Hı hı.
Yani biz derste konu, derslerde konu bir şekilde buraya gelirse öğrencilerin ilk söylediği şey şu oluyor. E, aslında bunun e, tedavisi çoktan bulunmuş olmalı. Yani kafalarında en azından böyle. Fakat AIDS tedavisi hayat boyu sürecek. Yani H I V virüsünü kaptığınızda hayat boyu tedavi olmanız gerekir. Hayat boyu ilaç firması sizden para kazanacak anlamına geliyor. Öğrencilerimizin kafasında otomatik olarak şu oluşuyor. Aslında kesin bulmuşlardır. Diyoruz ya, Mars'a bile gittiler. Ama e, bunu bir kere de geçirip sonra para kazanmamak niye tercih etsinler? Onun yerine hayat boyu tedaviyi ve hayat boyu sizden para kazanmayı tercih ediyorlar şeklinde yorum yaparlar. Gerçekten nasıl inanın bilmiyorum. Yani bu bir komplo teorisi. Bunu daha şeylere sorma. İlaç firmalarıyla aslında doğrudan konuşmak.
Sonuçta burada ekonomik bir fikir geliştiriliyor ve bu koruma altına alınıyor iki taraflı.
Evet, evet. Zaten onlar da şunu söyleyecekler. Evet, davalarını açıyorlar. Amerikan Başkan Yardımcısına kadar gidiyorlar engellemek için. Daha ucuza üretilmesi, daha doğrusu e, patentlerin çalınmasını, fikrin çalınmasını engellemeye çalışıyorlar. Bu doğal bir şey. Adamlar yarattı bunu. E, onlar da şunu söylüyorlar. E, eğer ki biz e, iyi para kazanmazsak o zaman dünyanın en zeki bilim adamlarını, en iyi doktorlarını, araştırmacılarını laboratuvarlarımızda nasıl toplayacağız, bir araya getireceğiz ve onlara nasıl maaş, iyi para vereceğiz, gelecekler, razı olacaklar ve bu ilaçları da keşfedecekler, üretecekler.
Ki bunlara çare bulsunlar. Hı hı.
Hı hı. Yani ancak biz onlara çok iyi paralar sağlayabilirsek bu adamları toparlayabiliriz diyecekler. Onlar da kendi e, çapında haklı. O yüzden burada kimin haklı, kimin doğru olduğu, komplo teorileri gerçekten doğru mu değil mi'den ziyade herhalde devletlerin ne kadar bütçe ayıracağı. Yani evet, bu zeki adamlara, bu başarılı adamlara belki de devletler önemli pay ayırırsa, Birleşmiş Milletler ki UNAIDS diye bir zaten kuruluş var.
Evet. Hı hı.
Eğer onlar yeteri kadar para ayırırsa bağışlar çok önemli malum.
Hı hı.
Yani insanların da bu konuda duyarlılık göstermesi gerekiyor. Bu durumlarda biraz daha ucuzlaması mümkün olacaktır diye.
Hı hı.
Yine ilaç firmaları kendini genelde şöyle, biz zaten ücretsiz veriyoruz bu ilaçları çok sayıda insana, bunu da sağladık diyorlar ve kendilerini savunuyorlar bu çerçevede.
Hı hı. Yasal bir süreç yok değil mi? Hani yüzde şu kadarını işte e, ücretsiz olarak vermek zorunda diye.
Bildiğim kadarıyla yok ama e, vakıflar mümkün olduğunca bunları ücretsiz şekilde, Birleşmiş Milletler bizzat uğraşıyor bunun için.
Hı hı. Hı hı hı.
E, yani merak eden e, izleyicilerimiz de bakabilir. United Nations AIDS ile mücadele, UNAIDS diye geçiyor.
E, inceleyebilirler oradan. Birleşmiş Milletler bu meseleyi ciddiye alıyor. Hatta birazdan bahsedeceğim. E, beklenmedik e, şekilde ciddiye alıyorlar bir uluslararası ilişkilerci için.
Hı hı.
Şimdi bu UNAIDS raporları şunu da gösteriyor. Yaklaşık otuz beş milyon H I V kapmış insanın arasında on dokuz yirmi milyon arasında insan şeyden e, AIDS ve H I V kaptığından habersiz. Bu şu tehlikeyi getirecek. Adamın haberi olmadığı için de kadının bunu yaymaya devam etmesi de kuvvetle muhtemel.
Hı hı.
O yüzden de bir an önce aslında daha çok test sistemlerini daha hızlı şekilde de, üstelik biliyorsunuz doktor hocalarım çok daha iyi bilir.
Evet.
Hemen de anlaşılmıyor. Yani H I V virüsü vücuda girdikten sonra test yaptırırsanız şüphelendikten sonra çıkmayacak büyük ihtimalle kuluçka süresi olduğu için.
Hı hı.
Şimdi e, tüm toplumları eşit etkilemediğini zaten söylemiştik.
Hı hı.
En fazla Afrika'yı etkiliyor. Ama Çin'e de çok hızlı şekilde e, ulaşmış durumda. E, AIDS tüm dünyada dördüncü büyük ölüm sebebi. Sub-Saharan'a gelirse Sahara altına birinci ölüm sebebi.
Çok yüksek. Hı hı.
Biz uluslararası ilişkilerde ve derslerde devamlı orada yaşanan iç savaşlardan bahsediyoruz ve oraya yapılan müdahalelerden bahsediyoruz.
Hı hı.
Ama onlardan çok daha fazlasına AIDS sebep oluyor. Çok daha fazla ölüme AIDS sebep oluyor ne yazık ki.
Hı hı.
Örneğin e, Ruanda soykırımı çok e, en iyi bilinenlerden bir tanesidir.
Hı hı.
Yaklaşık sekiz yüz bin kişiyi öldürdü. Ama aynı yıllarda iki milyon kişi AIDS'ten ölüyor. Yani dünyanın gelmiş, görmüş olduğu en büyük soykırımdan fazlasından bahsediyoruz rakamsal olarak.
Çok korkunç rakamlar aslında bunlar.
Çok kesinlikle ve o yüzden Kofi Annan da eski B M Genel Sekreteri, onu Annan planından, Kıbrıs meselesinden Türkiye'de de iyi tanınır.
Hı hı. Hı hı.
O zaten bu konuda da şikayet etmişler. En az savaş kadar önemsememiz lazım ama kimse farkında değil diye özellikle bunu dile getirmişti.
Hı hı.
Örneğin yaşam süresini de çok kısalttı özellikle Afrika'da.
Hı hı.
Swaziland'da kırka düştü yaşam süresi. Düşünsenize en fazla kırk görüyorsunuz neredeyse ortalama olarak.
Yaş.
Botswana'da on beş yaşında bir çocuğun AIDS'ten ölme olasılığı yüzde seksen beşe kadar çıktı.
Çok fazla.
Korkunç rakamlardan bahsediyoruz gördüğünüz üzere. Şimdi tabii şey meselesi, eğitim meselesi de doğrudan etkiliyor. Çünkü Afrika'da erkekler arasındaki maço kültür denilen, yani aslında Anadolu'da da biraz vardır, Amerika, Latin Amerika'da da vardır.
Hı hı.
O şekilde geçiyor literatürde. Bunlar AIDS'ten etkilenmeyeceklerini düşünüyorlar. Yani bana bir şey olmaz anlayışı. Ben hep hatırlarım, Türkiye'de ben çocukken bir program da yapılmıştı. Kadın televizyon programı AIDS olduğunu söylüyor. Ona rağmen erkekler bize bir şey olmaz diyor. Ben hamsi yiyorum bana bir şey olmaz diyor. Ya da atın ölümü arpadan olsun diyen bile olmuştu.
Hı hı.
Hiç unutmuyorum. Dolayısıyla böyle bir anlayış söz konusu. E, korkmuyor AIDS'ten. Bir diğeri e, bilmiyor sonuçlarını, yani tüm Afrika'yı etkiliyor olmasına rağmen.
Yeterince bilmiyor ya da tanımıyor etkilerini. Hı hı. Evet.
E, diğeri de mesela bir eğitim düzenleniyor. Diyorlar ki bakın eğer kadınlarla ya da işte kimle birlikte olursanız ona geçer H I V deniyor.
Bu sefer yanlış anlıyorlar bunu. Zannediyorlar ki eğer birlikte olurlarsa ondaki H I V gidecek, kadına artık yerleşecek.
Ah, çok enteresan.
O kurtulacak olarak baktığı için bu sefer gidip daha çok yol arıyor, daha çok insanla birlikte olmanın yolunu arıyor ve daha da çok ne yazık ki bulaşmasına neden oluyor.
Aslında çok üzücü yani bu.
E, tabii ki kesinlikle eğitimle ilgili işte ne yazık ki.
Hı hı. Evet.
Ve sadece Afrika'da değil, Arap Yarımadası'nda da kadın sünneti halen yaygın.
Hı hı.
Sadece Müslüman ülkelerde değil, Hristiyan ülkelerde de bu da bulaşmasına neden olan, yani artmasını kanamalardan dolayı artmasına neden olan şeylerden birisi.
Hı hı.
Ama belki daha önemli başka şeyden bahsetmek lazım. Ekonomik neden sonuçlarından. Afrika'da tarım üretimini bitiriyor. Çünkü özellikle Zimbabwe'de bin dokuz yüz doksan beş iki bin arasında yarı yarıya düşecek. Adamların zaten üretimi çok düşük.
Hı hı.
Zaten açlar. Ve bir de tarım üretimi de bu AIDS çalışamayan insanlar yüzünden daha da düşüyor.
Evet.
Düşünün, çalışacak insan yok ya da ölmediyse de hali yok bunu yapacak.
Çalışacak kimse kalmıyor çünkü. Hı hı. Evet.
E o zaman sen zaten açsın, bir de yiyecek üretemezsen bu insanların tek çaresi ne kalacak? Avrupa'ya göç etmek olacak.
Göç etmek.
E Avrupa'nın da en büyük derdi kurtulmak istiyorlar. İstemiyorlar daha fazla göç olsun. O yüzden eğer insani düşünmüyorsa bile, sırf kendi çıkarları açısından bile buradaki AIDS sağlık sorununu eğer insani düşünmüyorsa bile diyorum yani kendi çıkarı için bile bunu çözmesi lazım.
Hı hı.
Çünkü kesinlikle kesinlikle iyi niyetli bakmıyorsa bile yani çözmesi gerekiyor.
Zincirleme tepkiye neden oluyor. Hı hı. Evet, evet.
Sanayi de düşürüyor. Çünkü sanayide çalışacak insanlar devamlı rapor, devamlı hastasın.
Hı hı.
Ee, ve yeni insanlar tam birini eğitiyorsun, öğreniyor fabrikada çalışmayı, ölüyor ya da çalışamayacak duruma geliyor. Baştan eğitimlere girmen lazım.
Hı hı.
Sağlık ücretleri zaten masrafları artıyor ve tabii çok sayıda öksüz çocuk.
Hı hı.
Bunlara kim bakacak? Diğer aileler.
Bakımı tabii. Hı hı.
Bunlar kötüye kullanmaya çok müsait, hiç paraları yok, bakacak insanlar yok. Aynı şekilde annesine babasına bakmak zorunda kalan AIDS hastası olduğu için çocuklar okula gidebilir mi? Mümkün değil.
Hayır.
Ee, çalışamaz da bütün gün annesine babasına bakması lazım. Tüm ekonomiyi toptan bitiriyor. Bir diğer boyutu Afrika dünyanın en güzel yerlerinden biri aslında. Ee, hem bulamayacağınız sahiller ve bulamayacağınız yaban hayat.
Evet.
Hele fotoğrafçılar için bir cennet.
Ama ünü çok kötü tabii ki bu hastalıklar yüzünden.
Evet, yani her gitmekten korkuyor insanlar çünkü AIDS ya da Ebola ya da en kötü bir acaba çetelerin arasında kalır mıyız vesaire.
Hı hı.
Halbuki turizme bir açılabilse inanılmaz paralar kazanacak. Nil Nehri'nin kaynağı orada vesaire ama kimse onunla anmıyor ne yazık ki.
Üretim yapamıyor, istihdam düşük mecburiyetten.
Evet. Hı hı.
Eğitim sorunu devam ediyor, turizm geliri elde edemiyor, reklamı kötü, e, gelişmesi tabii ki biraz...
Kesinlikle. Son cümlemi de edeyim aslında. Güvenlik Konseyi ilk defa iki bin yılda biliyorsunuz dünya barış ve güvenliğine tehdit olan nedir? O karar verir. Hı hı. Hep de savaşlardır ya da devlet liderleridir. Milosevic vesairesi.
Ama ilk defa AIDS'i dünya barış ve güvenliğine tehdit olarak algıladı. Yani artık tüm dünyanın kesinlikle, yani eskiden bir lideri kabul eder öyle, gider tüm dünya onu engellemeye çalışır vesaire.
Bu çok ciddi bir adım. Hı hı. Hı hı.
Ama bu sefer AIDS, yani tüm dünya artık sanki bir diktatöre ya da tirana karşı zamanında Saddam'a, Milosevic'e yaptığı gibi mücadele etmek değil, artık bir hastalığa karşı mücadele etmek konusunda ortak tavır hareket etmesi gerektiğini gösteriyor.
Hı hı hı.
Ya tarihte bir ilk olması açısından olağanüstü önemli bana kalırsa.
Çok çok önemli. Yani e, bahsettiğimiz rakamlar bugün için çok teşekkür ederiz.
Hı hı.
Yani çok bilgilendirici oldu.
Rica ederim. Vaktimiz olsa daha.
E, rakamlar çok ürkütücü.
Hı hı.
Bir taraftan bir taraftan hani ekonomik etkileri, toplumsal etkileri çok boyutlu bir konuydu. E, tabii buna saatler yetmez.
Kesinlikle.
E, o yüzden keyifli sohbet için teşekkür ederiz. Bilgiler için de çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.